Merhaba Anlat Patron izleyicileri. Bu hafta Gaziantep'teyiz. Kaldığımız yerden devam etmekteyiz ve şu anda Mobil Shop iletişimdeyiz. İşletme sahibimiz Mustafa Bey ile beraberiz. Kendisinin burada yapmış olduğu hizmetleri tek tek öğreneceğiz. Ama gelin önce isterseniz Mustafa Bey'i tanıyalım. Mustafa Bey, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Mustafa Beyciğim, sizi birazcık tanıyabilir miyiz?
Ee, Mustafa Gezer ismim. Ee, on seneden beri elektronik sektöründeyim. Cep telefonu üzerinde alım satım yapıyoruz. Teknik servisimiz var, aksesuar satışlarımız var.
Hı hı.
Bu şekilde işletmemizi devam ettiriyoruz.
Mustafa Bey, e, burada sıfır ve ikinci el telefon satıyorsunuz ama e, siz de yayın öncesinde birazcık sohbet etme e, fırsatı bulduk. Sizin ikinci el telefonlarınız sıfır ayarında.
Ha, tabii sıfıra yakın garantisi devam eden cihazlarımız.
Harika. Bunların dışında aksesuar falan mı var? Neler var efendim burada?
Ee, aksesuar satışlarımız var. Jelatin olsun, kılıf, şarj makinesi, e, ayrıyeten teknik servisimiz var. Bütün modellere e, tamir imkanımız mevcut.
Hı hı. Konum olarak baktığımız zaman e, gerçekten sırayla iletişimciler var burada. Şimdi bunlardan bizim bir farkımız olmalı ki izleyicilerimiz e, sizleri tercih etsin.
İlla ki.
Neden sizleri tercih etmelidir?
E, önceliğimiz bizim kazançtan önce müşteriyi kazanmaktır.
Hı hı.
E, müşteri memnuniyeti tabii ki cihazlarımızda dediğim gibi ikinci ellerde çok önemli bu konuda müşteriyi buraya cezbetmek için. E, garantisi devam ediyor. Ondan sonra e, cihazın sağlık durumu falan diyelim.
Hı hı.
O şekilde müşteriler biraz daha bize yaklaşmak.
Sizin ayrıyeten de Mustafa Bey teknik servisiniz var.
Tabii teknik servisimiz de mevcut. Aynı zamanda müşterinin bütün e, sorunlarına yardımcı olabiliyoruz.
Şimdi teknik servisi verdiğimiz zaman bir e, güven meselesi olması lazım. Bu güveni gelmiş olan bir müşteriyi nasıl sağlıyorsunuz?
E, müşterilerimize burada çay kahve ikram ederek müşterimizle beraber e, cihazın açılımını veya cihaza yaklaşımımızı zaten müşteriyle beraber takip edebiliyoruz.
Yani gelen müşterinin telefonun arıza tespitini beraber yapıyorsunuz.
Hı hı. Tabii tabii beraber yapabiliyoruz.
Bunu söyledikten sonra e, peki o süreç aşamasında kendisi yanında bulunabiliyor mu aracın?
Tabii isterse bulunabiliyor.
Anladım. Çünkü bu dediğim gibi e, güven meselesi. Çünkü e, kişisel özel bilgileri olduğu için insanlar birazcık dediğimiz gibi tedirgin oluyoruz.
Tabii tabii. E tabii. E, ayrıyetten zaten e, garanti de veriyoruz yaptığımız işlere.
Hı hı.
Belli bir süre zarfına kadar garanti verebiliyoruz. Tekrardan aynı sorun tekrarlandığında ücretsiz şekilde yapım yapabiliyoruz tekrardan.
Çok güzel. Peki Mustafa Beyciğim, şimdi bu yayınımızı izledikten sonra mutlaka izleyicilerimiz sizlere ulaşmak isteyeceklerdir. Lokasyon olarak neredeyiz? Sizlere nasıl ulaşabilirler efendim? İletişim bilgilerimiz nelerdir?
E, Gaziantep Çarşısı, Karagöz Caddesi derken zaten herkes burayı bilebiliyor.
Hı hı.
Elektronik sektöründe öncü caddelerden bir tanesi.
Çok güzel.
Kaliteli ürünlerde ve ayrıyeten teknik servisimiz olsun, e, müşterilere telefonu satışın yanında aksesuar hediyelerimiz de olsun, bizi tercih etmelerinde önce olabilirler.